Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, yapılan çalışmaları yerinde incelemek ve vatandaşlarla bir araya gelmek için Milas'ı ziyaret etti. Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz'la birlikte sahada incelemelerde bulunan Başkan Aras, Karahayıt, Yaşyer, Damlıboğaz ve Menteş mahallelerinde tamamlanan ve devam eden yol yatırımlarını değerlendirdi.
Hadi salatalık. Hadi bir tane komşunum. Ha.
Büyükşehir Belediye'mizin program çerçevesinde Menteş mahallemizin Büyükşehir'in statüsü içindeki olan yolun tamamlandı. Büyükşehir'le ilçe belediyesi olarak birlikte uyumlu bir çalışmanın gereği olarak Milas'ta yaşayan vatandaşlarımızın hizmet etmek için her vesileyle hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Bu çalışmaların hem Milas'taki mahallelerimize hem de Milas halkına hem de Muğla halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katkılarından dolayı veya çalışmalardan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Milas'ta bulunmaktan dolayı çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Biz Fevzi Başkanımla da birlikte diğer 13 ilçemizin başkanlarıyla ve belediyeleriyle birlikte bir bütün halinde çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye'miz bütün imkanlarını ilçe belediyelerimizle paylaşıyor. Birçok belediyemizde, birçok ilçemizde büyükşehir olarak biz de ciddi yatırımlar yaptık. Türkiye'de Muğla bir fark yarattı. Çünkü biz çalışmaya geldik. İcracı bir yönetimiz. Sorunların üzerine gidiyoruz. Çözümsüzlüğe değil, çözmeye uğraşıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimleri de inanın büyük bir gayretle, motivasyonla çalışıyor. O yüzden arkadaşlarımın da gözlerinden öpüyorum. Yetimin hakkı var bu işlerde. Buraya harcanan paralar yetimin hakkı. O paralar harcanıyor burada. Yetim hakkını layığını vererek ancak ve ancak ortaya çıkarabiliriz. Doğru bir iş yaparak, güzel bir iş yaparak ancak yetimlerimize olan borcumuzu, halkımıza olan hizmet borcumuzu ancak bu şekilde ödeyebiliriz. Bizim bakış açımız budur. İhtiyaç olan her bölgede, her birimimiz canla başla gayretle çalışıyor. Kendilerine tekrar huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum.